Bugün nelerden bahsedeceğiz?
İç mekan tasarımlarından bahsedeceğiz.
Çok güzel. Bugünkü konuğumuz iç mekan tasarımcısı Zeynep Gümüş. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii. 20 Temmuz 1993 doğumluyum. İstanbul Bahçelievler'de doğdum. Aslen Gümüşhaneliyim ama doğumu büyüme İstanbulluyum. Üç çocuklu ailenin en büyük çocuğuyum. Bir kız, bir erkek kardeşim var. İlk öğretimimi Mecidiyeköy ve Bahçelievler'de yaptım. Orta öğretimimi Kağıthane'de tamamladım. İki üniversite bitirdim. Üçüncüsünü hala okuyorum.
Çok tebrikler. Hangi konularda eğitim aldınız?
Mimari alanlarda daha çok yöneldim.
Evet.
İlk üniversitemi İstanbul Aydın Üniversitesi Mimari Restorasyon bölümü bitirdim.
Ne güzel. Çok önemli bir bölüm.
Evet, gerçekten çok önemli.
Restorasyon özellikle çok önemli ülkemiz için.
Evet.
Çünkü birçok tarihi eser var.
Hı hı.
Onların restorasyonu da çok önemli.
Çok çok önemli. Yani geri kazandırmak için.
Tabii tarihi dokunun korunması.
Evet. İkinci olarak da Trabzon Avrasya Üniversitesi, oradan da yatay geçişle Şişli Meslek Yüksekokulu İç Mekan Tasarım bölümü bitirdim.
Çok güzel.
Şu an üçüncü üniversitemi okuyorum hala.
Hangisi?
Anadolu Üniversitesi İş Sağlığı ve Güvenliğini okuyorum şu an.
Ne güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Eğitimi seviyorsunuz. Ne kadar güzel.
Evet, evet çok seviyorum.
Eğitim hayat boyu olmalı değil mi?
Bence de. Ya ben hatta eğitimi devam ettirmeyi de düşünüyorum.
Evet, çünkü eğitimin yaşı yok ve sonu yok.
Hı hı. Aynen, aynen öyle. Bunu herkese de şey, evet,
Evet, buradan ilham olsun izleyicilerimize, örnek alsınlar. Eğitimin önemini bir kez daha vurgulamış olalım.
evet. Şu anda da bir mimari firmada çalışıyorum. Aybek Mimarlığı. Orada bir tasarımcı olarak hem de çizimci olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Firmanız hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii firmam şu an Aybek Mimarlık Sultanbeyli'nde. Bir mimarımla birlikte patronum oluyor kendisi. Mimar Yunus Özbek, buradan kendisine <laughs> selamlarımı iletiyorum.
Tabii.
Onunla birlikte ruhsat projeleri, uygulama projeleri, mimari projeler, iç mekan tasarımlı tasarım projeleri çiziyoruz.
Evet.
Bu konuda da ilerlemeyi de zaten düşünüyoruz.
Ne tarz mekanlar daha çok yaptığınız?
Şöyle dış mekanlardan da yaptık.
Hı hı.
Ama hani tasarım olunca iç dış aslında fark etmiyor. Mekan olunca fark etmiyor.
Evet.
Biz hani iç dış ikisini birlikte yapıyoruz. Mimari alan olduğu için bu ikisi de önemli tabii.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Peki mesleğinizde sizi en çok mutlu eden ve de etmeyen etkenler nelerdir?
Şöyle yani ben Çok hani mesleğime aşık bir insanımdır. Bunu hani nasıl diyeyim size, yaparken onu anlatmayı, göstermeyi, öğretmeyi, karşımdakinde de bunu hani bilgilendirmek, bu benim hoşuma gidiyor. Bunu da karşımdakinin anlatıp da onu da bana tekrar feedback yapması <laughs> çok önemli.
Tabii.
Bunu görünce bu beni çok mutlu ediyor ve motive ediyor.
Motive ediyor. Çünkü emek veriyorsunuz, karşılığını alıyorsunuz.
Evet, bunu karşılığını da görüyorum. Mutsuz eden yönlerim de şunlar. Mesela hani bir şey yaparken hani arkamda bir destek olması falan, bunlar tamam hani nasıl diyeyim size, çok güzel ama evet
Bu çok güzel ama bazen de engelleyenler oluyor. Biraz böyle negatif enerji verenler.
biraz aynen, ama hani yine de şöyle diyorum, negatif de olsa ben hani sonra kenara çekiliyorum, bir nefesleniyorum, sonra tekrar o işime devam ediyorum.
Evet. Evet. Hı hı.
Çünkü o işimi bitirmediğim sürece, sonuç tablosunu görmediğim sürece bu da beni mutsuz ediyor.
Hı hı. Evet. İş takibi yapıyorsunuz ve başarı odaklısınız.
Ama evet. Hı hı. Evet, teşekkür ederim.
Ne güzel.
O tabloyu görünce bile mutlu oluyorum işte. O tabloyu görmek için çabalıyorum aslında.
Evet. Evet, ne güzel. Yani başarıya giden yol da çok güzeldir, değil mi?
Tabii, tabii, evet.
Kesinlikle çok güzel bir duygu.
Evet.
Peki sizi en çok neler motive eder bunların dışında?
Çalışmak. Ben evet, evet.
Ne güzel, değil mi? Böyle bir imkana sahip olmak.
Aynen, gerçekten öyle. Yani çalışmayı seven bir insanım. Yani bir şeylere faydalı olmak, bir şeylere hani üretmek, birilerine de faydalı olmak, hem eğitim açısından hem iş açısından göstermek, bunu anlatmak, bu beni çok motive ediyor.
Üretmek. Evet. Tabii. Hı hı. İş açısından. Evet.
Başka hani iş, çalışmak.
Ne kadar güzel.
<laughs>
Evet, yani pozitif enerjiye sahip olmak da çok güzel bir şey.
Evet.
Yani çalışma arzusuna sahip olmak çok güzel bir şey.
Hı hı. Evet.
Çünkü kimi insanlar çok bıkmış oluyor, değil mi?
Evet.
Enerjileri çok düşük oluyor, isteksiz oluyorlar. Bu da insanı mutsuz eder esasında.
Evet, aynen, aynen öyle.
Değil mi? Peki ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerim şöyle. Aslında biraz önce de bahsettiğim gibi mimarımla bir hani firmamızı ilerletmeye çalışıyoruz. Hem iç mekan olsun hem de normal mimari projelerle, gerekirse yarışmalara katılarak hedeflerimizi ileriye aktarmaya çalışıyoruz. Bir de benim hep küçüklüğümden gelen bir öğretme isteği var bende ve öğrenme.
Evet. Ne güzel.
Bunu hep ileride devam ettirmek istiyorum. Bir akademisyen olmayı, yani çok kişi de tavsiye de ediyor aslında, senden çok iyi akademisyen olur falan diye.
Evet.
Ben de bunu gerçekten istiyorum. Hani bildiğimi anlatmak, göstermek istiyorum.
Ne güzel.
İleriye dönük hedefim bu. Bir de yüksek mimar ve restorasyon uzmanlığında hani hala okumaya devam ediyorum.
Evet.
Yani etmek istiyorum da.
Tabii. Çok önemli gerçekten, harika bir konu.
İnşallah tabii. Hı hı.
Peki başarınızı neye borçlusunuz? Bir sırrı var mı bunun?
Şimdi şöyle, bunu bir sonra da anlatacağım ama şunu da söyleyeyim. Ben aslında işimi önce severek yapıyorum.
Evet.
Sevmem lazım. Yani bu işi burada yaparken ben bunu hani sevmeden yapamayız.
Evet. Kesinlikle. Verimliliği düşürür.
Evet, çok düşürüyor. Yani ne kadar o işte başarılı da olsanız sevmediğinizde hani gerçekten de o verimliliği düşürebiliyorsunuz.
Evet, sonuçlar iyi olmaz.
Hı hı. Sonra kendinize güvenmek, inanmak, bunlar tabii geliyor. Bunlar soyut kavramlar. Bir de somut kavram olarak da çalışmak.
Evet. Evet. Kesinlikle. Emek vermek.
Evet, o yani tohumu ekmeden göremezsiniz onun sonucunu.
Tabii. Evet, biraz da sabırlı olmak, hani beklemek, değil mi?
Tabii sabretmek gerekiyor.
Hemen de başarı olmuyor. Biraz emek verilecek, zaman geçecek, onu da biraz beklemeyi bilmek lazım.
Evet, çok çok aynen.
Evet, bazen insanlar sabırsız oluyorlar.
Hı hı.
Hemen sonuca ulaşmak istiyorlar ama o da mümkün olmuyor.
Evet, evet maalesef.
Değil mi?
Yani kötü sonuçlara neden olabiliyor.
Değil mi? O da mümkün değil. Tabii. Peki sizce tasarımcı olmak için bunun eğitimini almak gerekir mi yoksa isteyen herkes tasarımcı olabilir mi?
Aslında bu soru bana çok soruluyor. Bunu da şöyle dile getireyim. Tasarım, konsept, dekorasyon ve fikir. Bunlar hani kendilerini birbirine oluşturan, yani bir zincirin oluşturan halkalarıdır. Ama ve lakin fikir herkes üretebilir, türetebilir, kurabilir. Dekorasyon da aynı şekilde. Yani şunu şuraya koyayım, çok güzel göründü. Estetik açısından evet güzel ama hani onu ben oraya ne amaçla koydum? Çünkü tasarım konsept demek benim o işi yaptığımda bana o ihtiyacımı karşılıyor mu? Benim hani hem ihtiyacım hem görsel olarak da tabii önemli, o ayrı bir konu ama dediğim gibi bir hastane odası tasarladığınızı düşünün. Orada olması gereken nedir? Yataktır, dolaptır mesela. Ama oraya bir ofis masası koyduğunuzu düşündüğünüzde bu benim ihtiyacımı karşılamıyor.
Evet.
Bu yüzden hı hı.
O yüzden hani kullanılır olacak, değil mi?
Evet, fonksiyonel olması çok önemli.
Kesinlikle.
İşte bu aradaki o detayı anlayamıyorlar bazen.
Evet.
Hani çözemiyorlar çoğu kişi.
Hı hı. Evet.
İşte konsept nedir diye sorduklarında bunu genellikle söylüyorum.
Evet.
O aradaki o detayı anlayabilmek için bunun eğitimini, tasarımcı olmak için yani tasarım eğitimini almak gerekir.
Kesinlikle, evet. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii var. Aslında ben daha çok öğrencilere yönelik, daha önceden de söylediğim gibi hani eğitime önem veren biriyim.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Öğrencilere hani nasihat etmek istiyorum, yani söylemek istiyorum.
Tabii. Tavsiyeleriniz var.
Ben aslında hani ne okurlarsa okursunlar. Ben kendi alanım için konuşayım şimdilik.
Evet.
Mimari ve mimarlık alanları okuduğunuzda bunun için önemli bir dersimiz var bizim, teknik resim diye.
Evet.
Bunu hani hep zor olarak görürler, yapamam, edemem diye görürler. Halbuki hiç de bir zorluğu yok. Bunu insan kendisini emek vererek, çabalayarak başa çıkabilir.
Evet.
Yoksa hani aynı dersi aynı hoca aynı kişilere veriyor ama hani sen alamıyorsan burada kendini düşünmen gerekiyor.
Evet. Evet, bir farklılık yaratmak, değil mi? İyi algılayıp siz bir şeyler yaratacaksınız.
Tabii.
Kendinizi geliştirip ve kendinizi göstereceksiniz.
Evet. Hı hı. Ben herkese aslında kendimden şöyle örnek de veriyorum.
Hı hı.
Ben eğitim aldığımda mesela derste çizim yaptım, derste çizim yapıyorum. Hoca ödev veriyor, eve gidiyorum. Derste çizdiğimi tekrar çiziyorum. Öğretmenin verdiği, hocanın verdiği ödevi çiziyorum. Bir de kendime ödev çıkartıyorum.
Evet, yani ekstradan bir gayret, değil mi yani?
Evet, ekstradan. Yani sürekli çalışma arzusu zaten hep geliyor ama hani ben herkese demiyorum burada hani benim ille de benim yolumu izleyin demiyorum ama hani kendinize bir yol bulmanız gerekiyor.
Hı hı. Evet. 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 Evet, bu güzel bir metot ama. Değil mi?
Evet.
Devamlı böyle kendini geliştirmek için bir gayret içinde olmak.
Hı hı. Evet, evet.
Çok önemli. Peki sizin beğendiğiniz mimari tarzlar nelerdir daha çok?
Daha çok ben geleneksel mimari biliyorsunuz, restorasyon mezunuyum bir de aynı zamanda.
Hı hı.
Geleneksel mimari ve modern işte neoklasik o tarzlarda.
Evet, aslında mimarların önemli bir misyonu da var. Çünkü oluşturdukları eser ileride o şehrin bir sembolü haline gelebilir.
İkonik, ikonik.
Değil mi? İkonik oluyor. Yani Paris'teki Eyfel Kulesi gibi veyahut da Barcelona'da Gaudi'nin eserleri, değil mi?
Evet,
Şehirle artık özdeşleşmiş ve o eserleri görmek için insanlar gidiyorlar. O açıdan çok mimari eserlerin önemli bir tarafı var ve mimarların da önemli bir misyonları var, değil mi?
evet, evet. Evet. Ya zaten onların bir de misyonların olmasının nedeni hani hem o şehrin kültürünü de yansıtmak.
Evet, tabii.
Yani mesela neden aklımıza Paris deyince Eyfel Kulesi geliyor? Bana orayı yansıtıyor.
Evet, evet,
Orasının bir ikonik, sembolik olduğunu gösteriyor.
evet. O açılardan da çok önemli.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle. Bugünkü konuğumuz iç mekan tasarımcısı Zeynep Gümüş'tü. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Başarılarınızın devamı diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.